Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma Flash 4. sezon ile ilgili ilk videosuna hoş geldiniz. Bildiğimiz üzere sezon finalinin kapanışıyla birçoğumuzda yeni sezon ile ilgili bir sürü soru oluşmaya başladı. Bir yandan da yeni sezonda neler olacağını merak eden bu kitleye böyle bir video çekmek istedim. Bu arada bu video 4. sezonda neler olacak kapsamındaki ilk part olacak videom, yani yaklaşık 1-2 hafta veya bir ay sonra tekrardan 4. sezonda neler olacak videosu ile karşılaşırsanız şaşırmayın, demek ki o ikinci parttır. Speed Force fırtınası veya yıldırım yağmuruyla başlamak gerekirse, hatırlarsak enerji kaynağı Speed Force'da olan bu sahnede yıldırımlar masum insanların üzerine düşüp onlara hasar veriyordu. Bu sahneyi gördüğümüzde birçok geek'in verdiği tepki gibi ben de DC Rebirth'teki Flash'ın Godspeed sayısında görülen yıldırım olduğunu düşündüm. Peki ne de bu sayıdaki Speed Force fırtınası diye soracak olursanız, Rebirth sayısındaki Speed Force enerji kaynağı olarak kendisinden yararlanıp Central City'nin tamamını yıldırım yağdırmaya başlamıştı ki bu yıldırımlar Speed Force kaynaklı olduğu için yıldırım sonucu çarpılan insanlar doğal olarak Speed Force'a erişebilme izni doğuyordu. Bu olay sonucu Speedster olan insanların bir kısmı iyilik ve adalet için Barry'nin isteğiyle tam olarak belirtilmese de Star Labs veya başka bir şirketin yerinde Barry'nin eğitmenliğinde Speedster eğitimi alıyorlardı. Ama tabii ki de bir hikayenin bir de kötü tarafı vardır mantığıyla birden yardım alan ekibin dışında olan Speedster insanlar da bu yeteneği kötü yönlere doğru yöneltmiştir. Açıkçası bu hikayenin bir şekilde diziye uyarlanacağını düşünüyorum. Çünkü Barry bildiğimiz üzere Grant Gustin olarak diziden ayrılmasa da süresini bilmediğimiz bir zarf içerisinde Barry Allen olarak onu görmeyeceğiz. Bu da demek oluyor ki CW eğer böyle bir olayı kendi çapında bir şekilde diziye uyarlarsa bu yeni yetme Speedster'ları Wally'e yetecek ki bu da bir bakıma Oliver'ın yeni Arrow team'i kurması gibi bir şey olacak. Bunun dışında Barry olmadan Wally Jesse'den yardım isteyebilir. Çünkü en son gördüğümüz kadarıyla sahipsiz örtüşün Speedster kimliğini üstlenen Jesse oradaki işini bırakacaktır. Çünkü Jay Garrick Speed Force'dan geri döndü ve işinin başına dönecektir. Pally Fest gibi bir organizasyonda Flash direktörlerinden birisi olan Greg Berlanti'nin 4. sezonun kötüsüne Speedster olmayacağını belirtmişti ki bu olayın da bir bakıma avantajları ve dezavantajları olacaktır. En azından sonunda daha fazla hızlanmalıyım veya en hızlı ben olmalıyım laflarına veya atarlarına ya da en azından triplerine girmeyecektir. Peki kötü karakterin Speedster olmaması sonucu kötümüz kim olabilir diye soracak olursanız, etrafta dönen ciddi teorilerden bir tanesi olan Clifford DeVoe öbür adıyla Thinker olabilir. Çünkü adı şu ana kadar dizide en az ilk kez referans alındı ve her ikisi de açık uçlu gel bana teori üret referanslarıydı. Fakat bu videoda DeVoe ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar çünkü onunla ilgili daha ayrıntılı bir başka bir video yapmak istiyorum. Öbür türlü siz söyleniyorsunuz neden video 25 dakika oldu diye. Fakat illaki 4. sezondaki kötünün Speedster olmaması demek Godspeed'i görmeyeceğimiz anlamına gelmiyor. Belki de 4. sezon sonlarına doğru görürüz ve 5. sezonda ana kötü olarak karşımıza çıkar. Bazılarınız bu yıldırım yağmuru sonucu çarpılan kişilerin ikiye ayrılana kadar Barry gibi komaya girip çıkmaları da ayrı bir süreç diyebilir. Fakat Barry Speed Force ile bağlantılı bir şimşek tarafından çarpıldı ancak bu olay gerçekleşirse insanlar direkt Speed Force tarafından çarpılacak. Bu da demek oluyor ki en azından onlar için koma gibi bir süreç yaşanmayacak, yani Hunter Zolomon gibi direkt güçlerine sahip olacaklar. Çok merak edilen Godspeed hikayesine gelecek olursak, Godspeed ya da gerçek adıyla August Hart tıpkı Julian Albert gibi dedektiflikte Barry'nin partneriydi. Ayrıca kendisi Barry'nin yıldırım tarafından çarpılıp Flash'a dönüşünü gören tek şahitti. Konu ise August'un kardeşi cinayetten dolayı hayatını Kaybediyor fakat cinayeti işleyen kişi yetersiz kanıttan dolayı serbest bırakılıyor. Kanıt yetersizliği kaynağı ise Barry'nin laboratuvarda Flash dönüşümünde yıldırım tarafından çarpıldığında laboratuvardaki her şeyin darmadağın olup yanması. Ve yanan şeylerden birisi ise August'ın kardeşinin cinayeti işleyen adamını hapse tıkmak için gerekli kanıtlardı. Bir yandan da August kardeşinin cinayetini işleyen kişiyi ararken Speed Force fırtınasına taşan yıldırımlardan birisine çarpılır. Ve kendisi Speedster olur ve Barry ile olan partnerliği sadece dedektiflikte kalmayıp bir yandan da suçla savaşmada da ona Speedster olarak yardımcı olur. Başka bir şey gelecek olursak Speed Force fırtınasından sonra Central City'de yeni ama kötü ve bir yandan da kendisine Godspeed diyen kötü bir Speedster suçluları öldürüp fırtınadan etkilenen diğer Speedster'ların hızını çalarak ortaya çıkar. Az zaman geçmeden August'ın kardeşinin cinayeti işleyen adam da Godspeed tarafından öldürülür ve bir de yavaş yavaş August'ın Godspeed olduğu üzerine jetonlar düşmeye başlar. Açıkçası beni kötü Speedster'lar arasından en etkileyenlerden birisi daima Godspeed olmuştur. Çünkü bir yandan August olup bir yandan ile Barry ile birlikte savaşırken tabii ki de bir yandan da kötü adam olmayı hız serabı veya zaman kalıntısı gibi yollardan yapabilecekken kendisine özgü zaman duplicate, yani kendi klonunu farklı yollardan yapabiliyor ki bu sırf güç ile ilgili değil, kendi enerjisiyle ilgili. Hazır bu konudan da bahsetmişken Godspeed nihayet Wally olan Kid Flash'ın yardımıyla Barry tarafından yenilir. Şimdi bu anlattıklarımdan en azından kendim için çıkarılabilecek en mantıklı soru şu ki Godspeed'i 4. sezonun sonlarına yakın olup 5. sezonda süper kötü olarak görebilecek miyiz? Açıkçası benim bu konuda umudum var çünkü şu ana kadar her bir sezon finali yeni sezonların olay kaynağı oldu. Yani 2 sezon sonra ters köşe yapıp bak 2 sezon önce böyle böyle olmuştu derlerse kesinlikle şaşırmam. Umarım böyle heyecan yükseltici bir şey yaparlar çünkü incelemelerimden de sizin yorumlarınızdan da belli oluyor ki 3. sezonda Flash çok bozdu ve bunun sonucunda da çok izleyici kaybetti. Bunun örneği olarak istatistikler böyle böyleydi, böyle böyle oldu demek yerine en büyük örneği olan YouTube'da The Flash dizisinin pilot tanıtım videosu 36 milyon izlenirken 3. sezon tanıtım videosu 1 milyon 700 bin izlendi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz alttan like atıp kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu arada partnerlik anlaşmaları da hazır yapılmışken söyleyeyim. Yeni kitabım Wattpad üzerinden yayınlanacak ve her hafta bir bölüm yayınlamayı düşünüyorum. Çünkü birinci sezon hali hazır elimde fakat ismini ve konusunu söylemeyeceğim. Sadece efsane ve bomba bir Flash senaryosu geliyor ama inanın bana çok farklı bir yönden yazdım. Sadece merakla beklemenizi bekliyorum. Neyse, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.